Türkiye'nin en uygun fiyatlı Fast I P S panele sahip oyun monitörü Monster Aryond A yirmi dört incelemesiyle karşınızdayız. Bakalım Aryond A yirmi dört bizlere neler sunuyor. Monster Aryond A yirmi dört V bir nokta bir incelememize monitörün tasarım detaylarıyla başlıyoruz. yirmi dört inçlik yapıda olan Monster Aryond A yirmi dördün ayrıca A yirmi yedi, A otuz iki gibi farklı çözünürlük ve büyüklükte modelleri de bulunuyor. Monster'ın bu yeni monitörü yirmi dört inç boyutunda ve Full H D çözünürlükte. İnce çerçeveli yapısıyla dikkat çeken Monster Aryond A yirmi dördün ayrıca asansör yapısı da oldukça başarılı. Hem yatay hem de dikey olarak kullanabileceğiniz bu monitörün şimdi tasarım yapısına detaylıca bakalım. yüz otuz milimetre yukarı hareket edebilen asansör yapısına ek olarak hem sağa hem de sola otuz derece hareket edebiliyor. Öne beş derece, arkaya da on yedi derece eğim verebiliyorsunuz. Ayrıca doksan derece dikey pozisyonlama ile beraber monitörü dikte kullanabiliyorsunuz. Özellikle bazı iş yerlerinde, projelerde monitörü dik kullananlar da olabiliyor. Bazı çoklu monitör kurulumlarında da A yirmi dördü kullanabilirsiniz. Çerçeveleri de ince, farklı pozisyonlarda da konumlandırabildiğiniz için çoklu monitör kurulumunda da tercih edilebilir. Monitörün arkasında iki çarpı iki watt gücünde dahili hoparlör de bulunuyor. Özellikle konsol oyuncularının seveceği bir özellik. Ayrıca yine monitörün arkasında iki tane R G B L E D bulunuyor. Özellikle duvara yakın bir noktadaysanız monitöre ek bir şıklık katıyor. Şimdi ürünün tasarımını bitirmeden önce bir de giriş çıkış portlarından bahsedelim. Arkada iki tane H D M I iki sıfır, iki tane de Display bir nokta iki çıkışı bulunuyor. Ayrıca kulaklık çıkışıyla beraber güç girişi de arka tarafta konumlandırılmış. Açma kapama düğmesi de monitörün arkasında tam ortada. Tasarımı bitirmeden önce kablo kanalından da bahsetmek istiyorum. Ben masamda çok kablo görmeyi sevmem. O yüzden kablo kanalı benim için önemli. Bu monitörün arkasında da bir kablo kanalı bulunuyor. Takıp çıkarılabilir yapıda siz kabloları geçirdikten sonra onu takmak en kolaycı yöntem olacaktır. Monster Aryond A yirmi dört V bir nokta birin şimdi teknik özelliklerine bakalım. Hem Nvidia'nın Gsync hem de A M D'nin FreeSync teknolojilerini destekleyen bu monitör Full H D çözünürlükle beraber geliyor. Yani bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksellik çözünürlük bizlere sunuluyor. bir M S tepki süresine ek olarak yüz kırk dört hertz'de yenileme hızına sahip. İncelediğim monitör Fast I P S panelle beraber geliyor. Fast I P S panel özellikle F P S türü gibi yüksek F P S'lerde oynayabileceğiniz hızlı oyunlarda görüntüdeki akıcılığın, netliğin bozulmadan sizlere sunan bir panel. Bazı paneller yüksek hızlı görüntülerde, görüntülerde biraz bulanıklaşma olabiliyor. Fast I P S panellerde bunu görmüyoruz. Çok hızlı sahnelerde de net bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu da bu monitörün en önemli özelliklerinden.
Şimdi Monster Aryond A yirmi dört ile Counter Strike iki oynayalım. Yeni Counter Strike bu hızlı monitörle nasıl bir deneyim gösteriyor? Ortalama üç yüz F P S seviyesinde oyunu oynadık. Monitör yüz kırk dört hertz ama G-Sync'i açtığımız için yırtılma gibi efektler olmadı ve gayet akıcı, hızlı bir şekilde oyunu oynadık. Bakalım bu görüntülere siz ne diyeceksiniz? yüz yetmiş sekiz derecelikte bir görüş açısı var. H D R on desteğine de sahip. Kontrast değeri ise bine bir. Ayrıca parlaklık değerine de bakacak olduğumuzda maksimum parlaklık iki yüz seksen kandela. Monitörün de mat bir panelle geldiğini söyleyelim. Yani çok da parlama yapan bir kaplaması yok. Hatta şu an stüdyo ışıkları da monitöre vuruyor ve biz de bir görüntü ayarı yapmadık. Kutudan çıktığı gibi monitörü bağladık. Belki parlaklığı bile en yüksek seviyede değil. Onu da söyleyeyim ama siz bu kadar ışıklı bir ortamda monitördeki görüntüyü net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani güneş saatinde çok da çekinmeden bu monitörle oyun oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Peki ürünün fiyatı ne diyecek olursanız dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyat etiketi var. Yani beş bin T L diyebiliriz. Tabii ülkemizde fiyatlar sıklıkla değiştiği için bu videonun çekildiği ve yayınlandığı tarihten sonra fiyatlar değişebilir. Siz açıklamaya bıraktığımız linkten güncel doğru fiyatı ve özellikleri görebilirsiniz. Kutu içerisinden ne çıkıyor diyecek olursanız bir adet H D M I kablo, bir de güç adaptörü çıkıyor. H D M I kablo çıkması önemli. Bazı monitörlerden görüntü kablosu çıkmayabiliyor. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Yani siz bir DisplayPort cihazla kullanmak istiyorsanız bir DisplayPort kablo almanız gerekiyor ama dediğim gibi H D M I ile kullanacaksanız bir sıkıntı yok. Kutunun içinden H D M I çıkıyor. Ayrıca monitörün içinden kurulum için gerekli olan tornavida, vidalar kutunun içinden çıkıyor. Sadece bu alt ayağa şu yeşil kısmı takarken bazı vidalama işlemleri yapmanız gerekiyor. Yani ortalama iki vida işlemi yapıp monitörü takıyorsunuz. Evet, görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bu monitörü kullananlar da varsa aranızda aşağı siz de olumlu olumsuz yorumlarınızı yapıp kullanıcıları, takipçileri bilgilendirebilirsiniz. Videoya yorum yapıp paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.